Değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli il başkanım, önceki dönem il başkanlarım, kıymetli M Y K üyem, değerli belediye başkanım, değerli belediye başkanlarım, Allah sayınızı artırsın. Kamu Sen il temsilcim, Kamu Sen'e bağlı şube başkanlarım ve onların yönetim kurulu üyeleri, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, ülküdaşlarımız, KAÇEP'te görev alan değerli bacılarım, ablalarım, Ülkü Ocağı'nın yiğit başkanı, Ülkü Ocakları'nın yiğit başkanı ve oranın o kutsal ocağın kıymetli bozkurtları, kardeşlerim, ablalarım, hanımefendiler, beyefendiler, Sayın İl Başkanımız tarafından, teşkilatımız tarafından tertip edilen bayramlaşma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerle beraber olmak hakikaten çok güzel. Kıymetli başkanım ifade ettiler. Kurban Bayramı ki bayramlar, Ramazan Bayramı, kardeşliğin, birlikteliğin, beraberliğin pekiştiği bayramlardır. Fitnenin, tefrikanın ortadan kalktığı, barışmanın, küskünlüklerin ortadan kalktığı ve barışmanın merkeze alındığı günlerdir. Bu itibarla bizler de Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı'na, il başkanımıza her bayram bizi böyle güzel ortamlarda, nezih ortamlarda bir araya getirdiği için, kıymetli kardeşime bizden aldığı bayrağı daha ileriye taşıdığı için yine değerli teşkilatıma mensubu olmaktan onur duyduğum, şeref duyduğum teşkilatıma da sizler huzurunda bir kez daha teşekkür ediyor. Minnetlerimi, saygılarımı arz ediyorum. Kıymetli başkanım ifade ettiler. Kurban Bayramı özellikle İbrahim'i ve İsmail'i adanmışlık ve teslimiyeti ihtiva eder. Biz Türkiye gündemine de baktığımız zaman Raif abi ifade ettiler. Türk milletinin aksakallısı, sözü yedi iklim, dört yön, altı kıta, bütün coğrafyalarda, Türk'ün nefes aldığı bütün coğrafyalarda muteber büyük lider Devlet Bahçeli'nin aylar öncesinden yapmış olduğu çağrıyla Türkiye yeni bir iklime girdi. Şimdi bakıyoruz bazı sesler geliyor. Birisi çıkıyor bağırıyor, diyor ki bu Kürt milleti var ya diyor, bunlar Hint Avrupa grubuna mensuplar diyor. Öbürü çıkıyor başka bir yerden bağırıyor. Bunlar İrani kavimlerdir diyor. O taraftan Kürtleri dürtüyorlar, Zazaları dürtüyorlar. Diyorlar bakın bunlar size böyle böyle yaptı. Bakınız sonuca ulaşırken, nihai bir sonuca ulaşırken ki merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Kürt meselesini tarif ederken Kürt meselesi bizim meselemizdir. Bizim ailevi meselemizdir. Biz dokuz yüz küsür yıldır beraberiz. İslam kazanında yoğrulmuşuz. Aynı inançla, aynı kültürle büyümüşüz. Kız almışız, kız vermişiz. Beraber ağlamış, beraber gülmüşüz demiştir. Bu itibarla bugün Kürt milletini değerlendirirken, Türk milletini değerlendirirken ki Ahmet Taşağıl Türk milletini soranlara Profesör Doktor Ahmet Taşağıl diyor ki Orta Asya'da yaşayan toplulukların bütününe birden Türk milleti denir. Bugün Türk milletini tarif ederken sadece ırk anlamında, etnik kimlik anlamında değil, kültür birliği, inanç birliği, tarih birliği, İslam birliği, ülkü birliği, hedef birliği noktasına değerlendirmek lazım.
Bizi ki merhum Alev Alatlı geçen bir yerde rastladım, çok hoşuma gitti. iki yüz elli yıldır bir liyakat problemimiz vardı diyordu. Yaklaşık iki yüz yıldır Türk milletine, Osmanlı Devleti'ne kastedenler bayrağımız altında yaşayan bütün insanlık gruplarını, bütün grupları tetiklemeye başladılar. Önce Balkanlarda Osmanlı Devleti'ni balkanize ettiler. Bir deyim var, balkanize olmak. Sonrasında Yugoslavlar bilmem neler ortaya çıktı ama öncesinde Sırpları, Hırvatları, Boşnakları, bütün kimlikleri Osmanlı Devleti'ne karşı düşman ettiler. Niye? iki yüz elli senelik bir liyakat problemimiz vardı. Bugün Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünde kurulan bir Cumhur İttifakı var. Biz ehliyet ve liyakat problemini çözmüş bir devletiz. Bizim için bundan sonra problemler değil, aştığımız engelleri konuşacağımız yeni bir sürece hep beraber koşuyoruz, yürüyoruz Allah'ın inayetiyle. Şimdi neyi konuşacağız? Şimdi yeniden birliği, beraberliği konuşacağız. Şimdi kapımızın önünde Dede Ağaç'ta, orada burada Türkiye'ye kırk kilometre, otuz kilometre mesafede askeri üsler kuranları değil, Türk milletinin tarihin kendisine yüklediği misyonla başka ülkelerin sınır kapılarında kurduğu üsleri konuşacağımız sürece giriyoruz. Bakın, ehliyet ve liyakat devreye girdikten sonra çok ilginç bir örnek vereceğim. Biz ilk milli piyade tüfeğimizi iki bin on altıda yapıyoruz. Koskoca bir devletten bahsediyoruz. Milattan önce Hunların tarihini iki bin iki yüzlü yıllara dayandırıyorlar. Kayda geçmiş Teoman'dan beri milattan önce iki yüz üç yüz diyoruz ama beş bin yıllık bir tarihi olan bir devlet milli piyade, piyade tüfeğini iki bin on altıda üretebiliyor. Bakın on yılda aldığımız mesafeye bakın. dokuz yılda. Bugün dünyanın her coğrafyasında sözü geçen bölgesinde bölgenin en büyük gücü ve dünyada da çok önemli bir küresel gücü temsil eden bir devletten bahsediyoruz. Ama Batı ne, Haçlı bize neyi uygun görüyor? Haçlı diyor ki siz Kürtlerle kardeş değilsiniz. Neden? Çünkü diyor ki ben sizi fitneyle, tefrikayla ayıramasam seni bu Anadolu'ya sıkıştıramam. Ne diyordu ünlü büyüklerimiz, Türk büyüklerimiz? Diyorlardı ki demir dağlar etrafımızı sar-, sardılar. Anadolu bizim için ikinci Ergenekon'dur. Ya bu demir dağları eritip yeniden cihan şumul bir Türk devleti kuracağız ya da burada kimliğimizi ve benliğimizi kaybedeceğiz. İşte bizi o demir dağların arasından çıkaracak büyük liderin ismi Lider Devlet Bahçeli'dir. Doktor Devlet Bahçeli'dir. Türk milletinin yüz yılı başlamıştır. Lider ülke Türkiye vizyonunun hayata geçeceği, yeni asırda Türk milletinin yeniden hükümran olacağı, yeniden cihan şumul bir devlet kuracağımız, bütün oyunları bozacağımız yeni bir sürece hep beraber koşuyoruz Allah'ın inayetiyle. Ha şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bazıları dün bizi Kürt kardeşlerimizle karşı karşıya getirmek istiyorlardı. Genel Başkanımız ne dediler? Milliyetçi Hareket Partisi'ni Kürtlerle, Kürt kardeşlerimizle karşı karşıya getirmek şerefsizliktir dediler. Şimdi bugün de bizi P K K ile yan yana getirme gafletinde bulunuyorlar.
Bugün ben de buradan ifade ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ni P K K ile yan yana getirmek de şerefsizliktir. Dün bir mücadeleyi biz verdik. Bizim kardeşlerimiz verdiler. Onlar şehadete yürüdüler. Biz kendi kardeşlerimizi toprağa verdik. Şu bir gerçektir. Bu topraklarda P K K'yı destekleyenler, başka bir devlet isteyenler, Türk milletinden nefret edenler, Kürdü, Zazası, Çerkezi, Avşarı demeden Türk bayrağını görünce irite olanlar, kanımızı dökenler yok mu? Var. Ama şu bir gerçek, bin tane Kürdün dokuz yüz doksan dokuz tanesi bayrağını benden daha çok sever, vatanını benden daha çok sever. Türkler, Kürtler, Zazalar, Avşarlar, biz hepimiz mermer gibiyiz Allah'ın izniyle. Başbuğumuz diyordu ya hani biz mozaik değiliz, ne mozaiği ulan diyordu. Hakikaten biz mermer gibiyiz ve Allah'ın izniyle bu yürüyüş başka toplulukların da katılmasıyla beraber büyüyecek. Aynen son bin yıllık yürüyüşümüzde olduğu gibi bundan sonra da yürüyerek büyüyeceğiz, büyüyerek yürüyeceğiz, kalkınacağız ve bölgede ve dünyada bir tane mazlumun burnu kanamayacağı şekilde, bir tane mazlumun gözünden yaş dökülmeyeceği şekilde bir nizam inşa edeceğiz. Hedefimiz, amacımız budur. Bizi Kürtlerle karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Bugün P K K ile getirdiler. Yarın D H K P C ile getirecekler. Biz olumlu bir şey konuştuğumuzda bize dahi laf söylüyorlar. Ya acaba bunun niyeti ne diyorlar. Vallahi bu dağda gezen, bu dağlarda geçmişte gezen ve bundan sonra gezemeyecek olan o envai çeşit terör örgütünün bize gönderdiği te- tehdit mektupları devletin istihbarat kaynaklarında mevcuttur. Biz Türk'ün karşısında olan herkesin düşmanıyız. Biz Türk milletinin birlikteliğinin, İslam aleminin ittihadının karşısında olan herkesin karşısındaydık. Yarın da karşısında olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi toparlarken böyle genel olarak gündeme ilişkin çok önemli bir gündem konusu olduğu için bu konuya ilişkin görüşlerimi beyan etmekte fayda gördüm. Ki babası Türk, annesi Zaza olan bir ailenin evladı olarak bu konuda da söz sahibi olduğumu düşünüyorum ki bu bölgede Türk milliyetçiliği yapan çok kıymetli ağabeylerimiz var. Bakın Boz Kürtler diye bir kitap var, son günlerde gündeme oldular. Siz Kürtlerle M H P'yi dün karşı karşıya getirmeye çalışanlara bakmayın. Ortada gerçeklerimiz, bakın Raif abi burada oturuyor. Bakın Fethi Namlıoğlu bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Recep Alyamaç öyle. Diğeri şöyle, öbürü böyle. Biz burada tamamen ve merkeze ırkçılığı alarak bir yürüyüşte hiçbir zaman kalkışmadık. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in Osman Bölükbaşı'ndan partiyi devraldığı günden itibaren Kürtlere yaklaşımı ortadadır. Bizim, hepsi bizim kardeşlerimizdir. Bu itibarla biz bu bölgede bu kardeşliğin tezahürü olarak gösterilecek, burada ibret vesikası olarak gösterilecek bir barış, bir kardeşlik şehri olarak gösterilecek en önemli namzetiz. Bu itibarla bu terörsüz Türkiye'ye yürürken Elazığ'ın misyonunun farkında olacağız. Hepimiz çevremize bunu çok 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 iyi anlatacağız. Bugün ailesinde bir tane bile Kürt veya Türk, Türk olup da bir Kürt'le Bir izdivaç gerçekleşmeyen, ailesinde böyle bir düğün, bir yuva olmayan biriniz elini kaldırabilir mi? Yok. Çünkü bizi artık birbirimizden hiçbir güç ayıramaz. Ki ayırabilselerdi zaten ayırırlardı. Bu devleti bize bırakmazlardı. Biz bugün o iki yüz elli yıllık liyakat ve ehliyet problemini konuşurken bakın yarına dair nasıl bir misyon ve vizyonu artık ortaya koyabiliyoruz. Bize bu gücü bahşeden Rabbime hamdü senalar olsun diyorum. Allah'ın izniyle de bundan sonraki süreçte de Elazığ bundan önceki gibi her kritik süreçte üzerinize düşen bütün sorumlulukları layıkıyla yerine getirdiniz. Bundan sonra da başta il başkanımızın şahsında bütün teşkilatımıza sonuna kadar güvendiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ayrıca Elazığ gündemine ilişkin de bir şeyler söylemek istiyorum. Sonra da bayramlaşırız, daha güzel olur, bir arada oluruz. Konuşmalardan ziyade bayramlaşmanın iklimine daha uygun bir buluşma olur diye düşünüyorum. Elazığ Spor'la da ilgili maalesef gördünüz, yani istemediğimiz bir sonuçla karşılaştık ama hepimiz de mücadele ettik. Elazığ Spor maçında tabii ki biz skor olarak kaybettik ama duruş olarak Elazığ Spor tribünü Elazığlılar hiçbir zaman kaybetmezdi. Yine kaybetmediniz. İnşallah bundan sonra da hiçbir zaman Elazığ kaybetmez. Dimdik burada dururuz. Anadolu'nun kale kapısı olarak dururuz. Tabii bütün bunları sporun kardeşlik ve ikliminde olması gerektiği gerçeğinden hareketle ifade etmek lazım. Biz Van'la da bir problemimiz yok, Muş'la da problemimiz yok, Bingöl'le de problemimiz yok, Diyarbakır'la da yok. Etle tırnak gibiyiz. Sporun doğasında böyle şeyler oluyor ama vallahi bu duruş da Elazığ'a çok yakışıyor. Bunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Tabii biz Elazığ Spor, gündem Elazığ Spor olduğu için biraz bekleyelim dedik. Dedik ki şu çimento fabrikası gündemini bir kenara koyalım. Bizim bundan ki yola çıkarken hepiniz şahitsiniz. Ne dedik? Dedik ki biz eğer Uluova'ya su getirmezsek, eğer Kuzova'ya su getirmezsek, eğer bu beş senenin sonunda Pertek Köprüsü ile ilgili yapım anlamında bir faaliyet ortaya koyamazsak, icra edemezsek biz bu işi bir daha yapmayız dedik. Ama çimento fabrikası ile ilgili bir sözümüz yoktu. O yirmi üç maddenin içerisinde Ethem abi de burada. Bizim böyle bir sözümüz yoktu. Yalnız sokaklarda kardeşlerimiz feveran ediyorlar. Yaşlılarımız, büyüklerimiz, ablalarımız feveran ediyorlar. Daha önce televizyon programında anlattım. Aksaray'da gezerken bir bacımız bizi evine davet etti. Dedi ki ya mutfak tezgahına bir bakar mısın abi dedi. Burada dedi mutfak tezgahını ben bir saat önce silmiştim. İnanın parmağımla dokunduğumda çok rahat bir şekilde üstü çiziliyor. Bu sosyolojik bir gerçekliği aslında bizi yüzümüze çarpıyor. Çok uzun zamandır, altmış yıldır tozla, toprakla uğraşan kardeşlerimizin bugüne kadar yansıdığını, torununun torununun torunu dahi bugün çimento fabrikası kurulurken yaşayan büyüklerimizin torununun torunu dahi bugün toz siliyor. Bugün İtalyan bir ailenin Çocukları Ekvator Ginesi'nde, Maldivler'de, orada burada tatil yaparken, Miami'de, Florida'da gezerken, onların kızları orada keyif çatarken bizim bacılarımız mutfak tezgahlarını, koltuklarını, camlarını, pencerelerini, halılarını temizlemekle ömür tüketiyorsa biz burada buna Elazığ siyaseti olarak Elazığ'ın bütün sivil toplum örgütlerinden, kuruluşlarından spor taban birliklerine kadar bugün levhası olan, tabelası olan bütün sosyal sınıfların bu hususta irade koyması gerektiğini birkaç kez anlatmıştım. Herhalde tam anlaşılmadı ki beni şehir anladı ama siyaset tam manasıyla anlayamadı herhalde. Bürokrasi de tam manasıyla kavrayamadı. Bugün bir kez daha şehir merkezinde bu bizi zehirleyen bu garabetle, bu ucubeyle arkasında kim olursa olsun sonuna kadar mücadele edeceğimizi Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak burada bu zehir saçan, bu zehir tacirleriyle birlikte yaşamanın bizim kaderimiz olmadığı gerçeğini de buradan para kazananların suratına çarpacağımızı, karşımızda kim olursa olsun, arkasındaki güç kim olursa olsun, hangi grup, hangi toplumsal sınıf, hangi siyasetçi, hangi bürokrat bunları koruyorsa, kolluyorsa yakasından tutacağımızı, yerlerde sürükleyeceğimizi, paspas edeceğimizi bir kez daha ifade ediyor. Şahsi olarak gündemimin yeniden çimento fabrikası olduğunu tekraren fabrika sahiplerine de hatırlatıyor. Onları koruyanları, kollayanları, kardeşlerimize zulmedenleri de burada barındırmayacağımızı ne pahasına olursa olsun, siyasi yaşamıma mal olsa da ne pahasına olursa olsun bu mücadeleyi sonuca erdirmek için gece gündüz demeden mücadele edeceğimi, bu konuda devletin en tepesinde en büyüklerimizin vermiş olduğu talimatlara rağmen harekete geçmeyenlerin hepsinden hesap soracağımı, gerekirse bu yolda, bu uğurda bu mücadeleyi vermek için siyasi hayatımı, beşeri hayatımı da masaya koyacağımı bir kez daha ifade ediyor. Elazığ çocuğuna da yalnız değilsiniz diyor. Buradan Milliyetçi Ülkücü Hareket'in meclisinde il başkanımızın bizi bir araya getirdiği bu etkinlikte bir kez daha sizleri saygıyla selamlayarak onlara da, söz sahiplerine de, muhataplarıma da ifade etmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Allah'ın inayetiyle bu şehirde bir tek sorun kalmayana kadar mücadele edeceğiz. Yarın ben olurum olmam bilmiyorum ama Elazığ siyaseti bugüne kadar problemleri kronikleştiren Elazığ siyasetidir. Bugün kim inkar ederse etsin Elazığ'ı bu hale getiren Elazığ siyasetidir, yerel Elazığ siyasetidir. Bugün biz iktidarı da temsil etsek, ittifakımız ittifakı da temsil etse biz yeterince milleti temsil edemediğimiz için, milletin dertleriyle dertlenmediğimiz için, güç sahiplerinin, para sahiplerinin yanında onlarla beraber olup milletin karşısında durduğumuz için, kapalı kapılar arkasında sermaye sahiplerini koruduğumuz için bugün bu durumdayız.
Bu hikaye bugün yirmi sekizinci dönemle birlikte bitmiştir. Ben bu dönem beraber siyaset yaptığım milletvekillerine de çok güvendiğimi bir kez daha ifade ediyor. Allah'ın izniyle bundan sonra da şehrin bütün problemleriyle mücadele ederken de birlik ve beraberliğin sağlanması noktasında her türlü fedakarlığı Ülkücü Milliyetçi Hareket'in Ankara'ya gönderdiği bir garip kardeşi olarak üstüme düşen ne varsa yapacağımı bir kez daha ifade ediyor. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun.